Hoş geldin. Geç. Geldim. Of var ya aklımı okumuşsun, aklımı. Gel bakalım böyle.
Kime bu?
Sen demedin mi yılbaşında çocuk yurduna beraber bir şeyler götürelim diye? Kendin söyle kendin unut. Böyle olmuyor Burcu Başkomiser.
Ya sen ne güzel bir adam olduğunun farkında mısın?
30 tane daha yapacağım bundan.
Hı.
Ama bak her biri için ayrı öpücük isterim ona göre.
Tamam. Bunu rengarenk boyarız. Gökkuşağı gibi bayılır çocuklar.
Bir saniye bekle, geliyorum. Benim sana bir sürprizim daha var. Bakalım beğenecek misin? Bir bakalım burası neresi?
Bitmiş mi burası?
Bitti. Beğendin mi?
Rüya gibi. Burası bizim mi? Yani biz burada mı yaşayacağız?
Yani <laughs> hatırlıyorsan burayı abim sana verdi, bana değil. Eğer beni kabul edersen, yanında görmek istersen evet biz oturacağız.
Seni de istiyorum. Kedilerimizi de, köpeklerimizi de, bahçedeki çiçeklerimizi de. Onları da taşıyabiliriz değil mi oraya?
Sen sadece evinden valizinle çıkacaksın. Oraya bir geleceksin, her şey hazır.
Babanın sandalını da alırız.
Hafta sonu gölde mangal yaparız. Sandalla çıkarız.
Evlenin artık oğlum, evlenin ya.
Biz böyle mutluyuz. Sen kendine bak. Yani koskoca Sargun Holding'in güvenlik şefisin. Yok mu bir talip orada da?
Vallahi iyi hatırlattın ha. Ya bu cinayet masada bir sevda vardı. Güzel hatun da ayarlasana bana onu.
Bak şu yeni eve taşınalım.
Hı.
Sen Sevda'yı davet et.
Hı.
Ertan da gelmiş tesadüfen gibi bir şey yapalım.
Helal sana be. Bak erkek erkeğin halinden anlıyor.
E tamam olur, bana da uyar. Sen niye geldin?
Siteyle ilgili birkaç mevzu var da şu kameralar, çitler falan. Güçlü ustayla yolda konuşuruz diye geldim hadi.
Ya siz benim adıma Rıza'ya mutluluklar dileyin.
Aa, sen gelmiyor musun?
Maalesef. Katiller nişan dinlemiyor. Görüşürüz hayatım. Görüşürüz.
Güçlü, sence biliyor mu Yurdal Bey? Ondan mı gelmiyor?
Burcu Aktar'dan bahsediyoruz. Öyleyse bile asla öğrenemeyeceğiz. Ben hazırlanıp geliyorum.
İyi hadi.
Bak Burcu börek yapmış. Güzel.
Vallahi de.
Geldim sevgilim, geldim. Geldim. Yavaş. Gel. Dikkat et.
Ah. Son günler zor oluyor demişlerdi.
Alayım kucağıma istersen öyle götüreyim içeri.
Ay yok artık o kadar da değil.
Ne bileyim.
Hissediyor musun?
Ne bu şimdi? Tekme mi yumruk mu?
<laughs> Bilmiyorum vallahi ama seninki içeride savaşıyor.
Sesliğin son günleri tadını çıkarın. Nasıl gidiyor?
İyi iyi maşallah var.
Rıza'ya mı geldin?
Yok, Nazan'la Justin Hanım'a geldim. İhale için birkaç bilgi istediler.
Nasıl bizim kızlar? Her şey yolunda mı?
Vallahi canavar gibiler. Millet resmen korkuyor onlardan. İki istihbarat veriyorum. Şu şuna niyetlenmiş, şu şunu alacakmış. Hemen hallediyorlar.
Gördün mü kızım? Halalar zehir, zehir.
Nişana kalmayacak mısın?
Yok ya, 300 lira bakacağım 2 saat. Hanım gelmezsen bir daha gelme dedi. Abi, zincirleme alıyor resmen çocuklar ya. Hanım perişan oldu. Siz Rıza'ya söylersiniz geldim.
Tamam tamam, senin işin başından aşkın.
Eyvallah, görüşürüz.
Kolay gelsin.
Görüşürüz. Gel sevgilim. Tamam ben kapatırım. Gel. Yavaş.
Efendim, ben de çocuk çok. Bizzat 4 tanesinin babasıyım. Meryem kızım var, o 5. Güçlü de evladımdır. 6. Rıza da 7.
Sağ olsun. Rica etti. Beni onurlandırdı. Yüzüğünü takma şerefi bana kısmet oldu. Sizin kızım da 8. evladım oldu. Ya ne denir? Allah iki cihanda mutlu etsin. Sağlıklı, huzurlu, bereketli bir ömür versin. Onlar da evlatlarını sevsinler. Ya bir daha mı dünyaya gelecekler? Onların böyle gününü görsün. Başka söze gerek var mı? Öyleyse takalım bakalım. Yüzükler nerede? Kızım getir. Allah bir yastıkta kocatsın. Kesiyor mu kurdeleyi? Peki. Hay Allah.
Efendim çok teşekkür ederiz.
Ya densize bakın ya. Ya kayınbabana, kaynanana teşekkür etsene, çiçek gibi kızı verdiler sana. Kızım. Kızım ailemize hoş geldin kızım. Hoş geldin. Bugünleri de görecekmişiz Rıza. Aile büyüyor.
Maşallah efendim. Maşallah.
Ver bakalım. Bu da nişan hediye. Al bakalım.
Efendim zaten evimizde aldığınızda
Hadi ya, hadi. Aç bakalım. Çevir arkasını, çevir.
can yoldaşım, oğlum Rıza'ya. Yurdal. Yurdal.
Ya beni de ağlatacaksın ya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.